Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Gesan ile devam ettiğimizde enerji grubuna 4 Temmuz Salı günü saatler 1'e doğru yaklaşırken Gesan şu anda 58.700'lük fiyatlamasıyla dün yine bir kez daha 60-63'lü bantlara vurdu ve kırmakta başarılı olamadı. Yine başladı geri çekilmeye farkındaysanız. Uğraşmaya devam ediyoruz ve edeceğiz de herhangi bir şeyde çok ciddi bir anlatacağımız eski fiyatlara dönüşleri, tekrar yükselişleri 90'a doğru fiyatlamaları aktaracak bir tekniğe maalesef sahip değiliz. Ha tabii ki ciddi bir düşüş beklemiyoruz. Sonuçta şirketimiz tarafından incelenip bakıldığında şirketin net bir şekilde Mayıs-Haziran trend desteklerinin üzerinde olduğunu hala aktarmaya devam edebiliyoruz. Sonuçta trend desteğimiz burası ama yani şirketin burası önemli bir bandı. Bakın 52 lira şirketin 50 kuruş bandı, 52-53 band aralığı bizim için önemli bir band aralığı olmaya devam edecek şüphesiz. Yine şirket 200 günlük ortalaması olsun, 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük hareketli ortalamaları olsun, haftalık pivotları olsun, aylık pivotları olsun hepsinin üstünde bulunmaya devam da ediyor. Ama daha önce de yaptığı gibi 60-63'ü kıramıyor. Yani şirkette zaten bir uzun vadeli ya da orta vadeli bir sorun yok ama kısa vade gereken momentumu sağlayacak teknik yok. Bu yüzden gitmiyor zaten şirket. Daha önce de bu 60-60'a vurdu, kıramayıp geri çekildi. Tekrar vurdu, kıramadı, geri çekildi. Kırana kadar uğraştırıyor bak farkındaysanız. Daha önce de vurdu, kıramadı, geri çekildi. Hatırlarsanız bak mesela 15 gün önce de kıramadı, geri çekildi. Bak yine vurdu, yine kıramadı. Burası aşağılana kadar Gesan'da 70, 73 500, 75 500 ya da 90 gibi fiyatta doğru bir eğilim anlatamayız. Bunu unutmayın. Bu yüzden tamamıyla odak noktamız 60-63'teki yatay bant olmaya devam edecek. Ne zaman ki Gesan burayı kırıp geçecek işte gerçekten o zaman hareketler başlayacaktır diye ifade edeceğiz. O güne kadar dalgalanma sürebilir. 52-53 desteğini altta izlemeye devam ederek 60-63 savaşı sürecektir diye vurgulayabiliriz.
Smart burada ise baktığımızda şirketimizin yükselen trend dirençlerinin üstünde fiyatlamaya devam ettiğini görebiliyoruz. Şirket gayet tabii ki de iyi ilerleyişi var. Trend desteğini hala sürdürüyor. 20 günlük, 50 günlük, 100, 200 günlük hareketli ortalamanın hala üzerinde. Haftalık ve aylık pivotlarının üstü performansı sürüyor. RSI'deki trend desteklerinin şirketimiz üzerinde. Mayıs-Haziran desteğinin de üzerinde. Bu da bizlere baktığımızda 72'nin altına inmesin. Her zaman 73'te fiyatların üstü kapatsın anlamına geliyor. Gayet iyiyiz. Hani bugün baktığımızda herhangi bir böyle bir hani sıkıntıyla endişeyle karşı karşıya olmadığımızı gösteriyor. 72-73 desteğini takip ederek bunların altına sarkmadıkça hep Smart'ta yukarıya yönlü eğilimi anlatmaya, hep direnç beklemeye devam edeceğiz. Nereye gidiyor 72-73 kaldıkça? Yukarıdaki mavi kanala gidiyor. Hep gittiği fiyat orası, yani 90-95 bandı unutmayın. Yine oraya doğru bir eğilim beklemeye devam edeceğiz birlikte. 90-95 aralığına doğru. Smart'ın ilk gidebileceği nokta orası. 95'i kırarsa çok daha hızlanır. O ayrı ama şimdilik 72-73 bölgesini izleyerek 90-95'in kırılması gerektiğini ifade ediyoruz. Hun 7.800'lük mevcut fiyatlamada 7.60'ların dün itibariyle baktığımızda üstüne atmaya başladı. Yayınları biz öğlen saatlerinde yapmaktayız. Bunu unutmayın. Yani her zaman sadece bizim yayınlarımızda değil, yayınları izlerken bir tarihe bir göz atın. Hangi tarihte, hangi saatte paylaşılmış. O yüzden dolayı yani bu eski video mu, yeni video mu, bu yayın ne zaman yapıldı diye sormanıza gerek kalmaz. Çok basit. Sadece şuraya bakmanız yeterli olacaktır. Alttaki saat Windows bilgisayarlarında sağ alt köşe. Baktığımızda dün de anlattık. Dün biz yayın yaparken şirketin mevcut fiyatlamaları 7.40'lardaydı biliyorsunuz ki hala da 7.60'ı kıramıyordu. Dün kapanışa doğru hareket geldi güzel bir şekilde. Sonunda 7.60'lı fiyatları kırmayı başardı. Şimdi bundan sonrası tabii ki önemli Hun'da. Burada önemli olan mevcut rakam 7.60'ların kırılımı diye anlatmaktadık. Şimdi istikrar anlatacağız. Yani bakın, fiyatlar değişmeyecek. Şirketin 7.80'e gitmiş olması ya da yarın 8 liraya mesela ya da akşama doğru 8'e gitmiş olması bir şey değiştirmeyecek. Fiyatı biz değiştirmeyeceğiz. Teknik değişecek. Fiyat değişmeyecek. Teknik diyecek ki nasıl ben bugüne kadar size yaklaşık 3 aydan beri Hun anlatıyorum ve 3 aydan beri de hep 7.30-7.60 anlatmaktayım. 3 aydan beri fiyatı değiştirmedim. Bundan sonra değiştirmeyeceğim. Çünkü konu belli. Biz bugüne kadar ne anlattık Hun Enerji'de? 7.30-7.60 rakamını kırsın diye anlattık. Bundan sonra ise kırsını kırma konusunu, kırsın diye anlattığımız rakamı birlikte artık bundan sonra kalsına çekeceğiz. Bu kadar basit. Yani 7.30 7.60'ın üstünde kalsın, kapatsın, 7.60'ın üzerine yerleşsin. Artık konu üstüne çıksın. Burası direnç, engel var değil. Kapat o konuyu artık. Tamamıyla artık 7.30 7.60 yine değişmeyecek ama artık kırsını kalsına çekeceğiz. Bu kadar basit. Bunun üstünde çünkü kalırsa yükselen trend direncinin üstüne çıkmış olacak diye değerlendirmiştik biliyorsunuz ki hala da görüşümüz aynı. 7.30 7.60'ı izliyoruz. Bakın trend desteği şirketin 7 lira 40 kuruştan geçiyor. Yatay destek seviyesi ise şirketin incelendiğinde 7 lira 60 kuruş seviyesinden geçiyor. Bu yüzden 7.30 7.60'dan altına inmesini istiyoruz. Hem 2022 trend desteğinin içine girsin, hem 100 günlük ortalama kırılsın, hem de yatay bandın içine tekrar girsin. Çünkü bizim Hun ancak yatay bandın içindeyse yükseliş yönlü bak eğilim yapabiliyor. Bu yüzden bunu istiyoruz. Kalsın yeter. Bunun üstü kaldıkça hep yukarı yönlü bir eğilim bekleme olasılığının önü açılmıştır deriz çünkü. Unutmayın, rakamları değiştirmiyorum. Bundan sonra konu 7.30'dan altına inmedikçe 7.60'ın üstünde istikrarlı, yani salı, çarşamba, perşembe, cuma önümüzdeki dönemlerde hep üstü kapatmalı. İstikrar yerleşmeli buraya. Bunu başarırsa onay da alırız. Onay aldıktan sonra da artık hareketleri yukarı yönlü rahat rahat başlarız anlatmaya. Bu da 8.40, 8.50, 9 lira, 9.55 orası kırılır ise 1811 gibi fiyatlar anlamına gelecektir bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında 2023 yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik 2023 yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık 2 dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz.
Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.